Hi guys. Ben geldim. Size çıtır çerez mükemmel bir günlük video hazırlıyorum. Biz şimdi Christmas'a gidiyoruz. İzmir'de Christmas yapmışlar. Ee, biz oraya gidiyoruz. Ee, size anlık göstereceğim mini Christmas. Happy New Year. Ee, daha sonra büyüğü gelecek. Bu, bu küçük. Beklemede kalın. Sürprizlerim var size.
Ha.
Geldik. Ee, evet park yeri bulamamıştık.
Merhabalar.
Arkadaşımla aldım geldim. Ee, Swiss Otel'e geldik. Swiss Otel'in altına koyduk. Şimdi gidiyoruz. Hazır mıyız Christmas'a?
Hadi bakalım.
Hav hav hav. Geldik ama biz çok erken geldik. <laughs> Sanırım saat bir. Burası dün açıldı. Festival alanı. Bu biletten alınıyor. Burada her akşam festival var sanırım. Akşamüstü tekrar bakabiliriz arkadaşlar buraya. Hmm. Ne diyorsun aşkım? Aşkım yasım. <laughs> Ama ho ho ho.
Ho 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 ho.
Mutlu Noeller. <laughs> Evet çok tatlı.
Mutlu Noeller arkadaşlar.
E, şimdi burası ne yani? Burası akşam konser alanı varmış arkadaşlar. E, şu an biz boşuna girmişiz. Bu biletten alınıyor. Almak isteyenlere duyurulur. Bilgilendirelim. Bence çok güzel. Çocuğunu da al gel.
Şurada bir fotoğraf çekilmeyelim mi ya?
Evet ya. Ya birazcık da biz önden görün ayol.
Hadi ya. Evet ayol.
Evet.
<laughs> Evet, dileklerimi diliyorum.
<laughs> Dilek mi diliyorsun? Ne diliyorsun?
iki bin yirmi altı yılında huzur, sağlık, mutluluk, aşk, sevgi dolu, bol seyahatli bir sene diliyorum bizlere.
Evet. Evet. Amin. Aldık, kabul ettik. Size de bol bol içerik çıkar. Böyle buraya asacağız arkadaşlar. İnsanların dileklerine bak. Sağlık, aşk, sevgi. Bu ne? Senelerin ödülünü istiyormuş. İTÜ devamlı diyor. Bak ne diyor? Mutluluk, huzur, sağlık, başarı. Ay neler söylüyorlar.
Asıyorum.
Hadi as. Evet. Ha burası Montreux. Lozan, Lozan neresi aşkım? Şurası mı?
Lozan.
Neyse. Bizim yine kör cahilliğimiz.
Şu tarafta olabilir Lozan.
Ee, gelin. Evet. Benim ziyaretime kim geldi?
Ben.
Bursa'dan geldi. <laughs> İpek Girl.
Ben.
Ee, biz hep birlikte Christmas party yapıyoruz. Hadi bakalım.
Kültür Park'tayız arkadaşlar.
Evet. Dolanalım.
Pişmaniye sadece Bursa'ya mı özel zannettin? Bizde de var.
Pişmaniye yiyen pişman olur.
<laughs> Bak bak bak. <laughs> Hiç de bile. <laughs> Burada acılı tarhanalar var. Baharat. E şimdi burada bizim ilgimizi çeken şeyler çok az sanırım. Evet. Sana hiç yabancı gelmiyor değil mi? <laughs> Ahşap. <laughs> Biz geldik ama burası çok sıkıcıydı. Hiç umduğumu bulamadım.
Evet, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok değil mi?
Yani evet, gündüz hiçbir ambiyans yoktu ama akşamını bilemem tabii.
Bu yani
Tabii.
akşam ışıl ışıl olur illa.
Değil mi?
Belki akşam daha güzel görünüyor olabilir.
Tabii D J, kokteyl, sıcak.
Akşamı değerlendirmek gerekiyor.
Aynen, bence de bir de bakalım, belli olmaz. Aynen. Akşam bir daha gelebiliriz.
Eğlence akşam olabilir. Şu anda hiçbir şey yok arkadaşlar.
Değil mi? Yapacak bir şey yok.
Gündüz çok tercih etmenize gerek yok yani.
Geldik ve gidiyoruz.
<laughs> Evet.
Sonuç bu kadar.
Bitmedi ama bitmedi. Bir gün sokağa da dolanalım.
Başka yerlerde görüşürüz.
Evet, Kıbrıs şehitlerinde Alaköy meşhur pastanesi. Harika süslüyor ya bunlar.
Güzel çekilir inşallah.
Nerede? Burada. Allah'ım tarağını da yanında ta- getirirmiş ya Rabbim, kokoş. Aşkım bu
Ben size aynı şişeden boş vereyim.
<laughs> Bir sıcak su istedik, su şişe ne oldu?
Şişemiz büyüktü arkadaşlar.
<laughs>
Böyle küçüldü.
E, bu arada yiyeceklerimiz geldi.
Ben hala tarakla saçımı tarıyorum.
Hmm, çok güzel. Şey, evet biz günden şey daha saatten saate çoğalıyoruz.
Daha dedikodu yapacağız.
Evet.
Serpilimiz gelmiş, hoş geldin. <laughs> Çoğaldık. Şimdi ne olduğunu çözmeye çalışıyorum. Vlog çekiyorum arkadaşlar. YouTube'a atıyorum. An ve an, aynen Christmas diye
Pekala.
Evet.
paylaşacağım. Kalp at, yorum yapın, beğenin, abone olun.
Evet.
Evet, dolanmaya devam ediyoruz.
En güzel yollarda.
Evet, nasıl süslemişler? Dur. Arkadaşım böyle sokaklardan geçiyoruz. Böyle çok güzel kafeler yapmışlar. Brimont. Evet. Burada da zaten böyle menüsü var. Ay merhaba. <laughs> Çok güzel. İpek. Aa.
Kandırıyor. <laughs> Şu an sokaklarda yürüyoruz. İzmir'de Christmas böyle arkadaşlar. Fiyatlar da uygun. Evet. Ya çok güzel. Çok güzel. Buralar. Burası yüzde yüz mor.
Sadece kurdane yok değil mi?
Aa, bunlar var bak gel. Şu en alttakiler. En altta. Ho ho ho.
Şimdi gözüm güneş gibiydi yüzü. O çok güzel. Unut onu gönlüm, unut onu sen de. Unut onu gönlüm, unut onu sen de. Nasıl oluyorsun ona göre yetişiyorsun, ona göre giyim tarzın oluyor ama İzmir ya da Antalya'ya yaşadığında bu böyle şey bakıyor yani.
İnsana park yapılmaz deyip bu önüne park etmeleri kaç puan?
As a curse on the nights when the voices in my head won't shut.